Have the power to end this war.
A failed Ukraine would weaken Europe, but it would also weaken the United States.
It is a once in a generation moment for the collective security of our continent.
Trump'ın ateşi dünyayı sarmaya başladı. Avrupa şokta. NATO'dan Ukrayna'ya, ticaret savaşlarından Avrupa'nın geleceğine kadar her şey değişiyor. Peki Trump 2.0 dünyayı nasıl etkileyecek? Avrupa bu krizi nasıl yönetecek? Ve tüm bunlar bizi nasıl etkileyecek? Gelin bu büyük satranç oyununa birlikte bakalım. Avrupa Birliği acil toplantı üstüne toplantı yapıyor. Çünkü Trump kıtanın geleceğini sarsacak kararlar alıyor. Savunma desteğini çekiyor, ekonomik yaptırımları artırıyor ve Ukrayna ile Avrupa'yı denklemden çıkararak yeni bir düzen kurmak istiyor. Avrupa Birliği'nin geleceği tehlikede mi? Şimdi detayları konuşalım. Bu hafta Avrupa için şoklar ard arda geldi. Önce Amerika'nın Savunma Bakanı Pete Hegseth, Amerika'nın artık Avrupa güvenliğinin birinci garantörü olmadığını söyledi. Birkaç saat sonra Donald Trump, savaşı bitirmek için Rusya ile görüşmelere başlayacağını açıkladı. Ardından Münih Güvenlik Konferansı'nda Başkan Yardımcısı J.D. Vance Avrupa'ya sert bir saldırı başlattı ve ülkedeki seçimlerden 9 gün önce aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi'ni destekledi. Vance, güvenlik konferansında yaptığı konuşmada Avrupalılara ne kadar güçsüz olduklarını ve bundan sonra ne kadar yalnız olacaklarını belki de acımasızca açık bir şekilde belirtti. Tüm bu konular birleşince Avrupa alarm verdi. Panik butonu işe yarayacak mı? Fransa Cumhurbaşkanı Macron acil bir buluşma için liderleri Paris'teki Elize Sarayı'na davet etti. 3,5 saatlik toplantıdan bir sonuç çıkmadı. Aksine memnuniyetsizlik hakimdi. Özellikle ülkesindeki seçimi kaybetmesi kesin gözüyle bakılan Olaf Scholz'a. Polonya Başbakanı Donald Tusk toplantıdan sonra yaptığı açıklamada bu tür toplantıların kararlarla bitmediğinin farkındayız dedi. Bu toplantıda ne oldu derseniz liderler yeni bir ortak fikir ortaya atmadılar. Ukrayna'ya asker gönderme konusunda tartıştılar ve bir kez daha Ukrayna'ya yardım etme ve savunma harcamalarını arttırma konusunda yeni olmayan şeyler söylediler. Hem Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen hem de Avrupa Konseyi Başkanı Antonio Costa bugün Paris'te Ukrayna'nın güç yoluyla barışı hak ettiğini yeniden teyit ettik dedi. Ancak bir sorun var. Trump, NATO üyelerinin gayri safi yurt içi hasılalarının %5'ini savunmaya ayırmalarını talep ediyor. Bu oran NATO'nun mevcut %2 hedefinin oldukça üzerinde. Trump'ın bu talebi özellikle Avrupa Birliği ülkeleri arasında tartışmalara yol açtı. Birçok AB üyesi ülke mevcut ekonomik koşullar ve bütçe kısıtlamaları nedeniyle bu hedefe ulaşmanın zor olduğunu belirtiyor. Von der Leyen bu oranı artıracaklarını söyledi. Konuşmasının tamamına bakınca her şey kontrol altında görünüyor. Oysa Avrupa bir dönüm noktasında. Peki bütçe artışlarını kim ödeyecek? Avrupa hükümetleri savunma harcamalarını arttırmak için vergi oranlarını yükseltebilir veya diğer kamu hizmetlerinden sağlık, eğitim gibi Bütçe kesintisi yapabilirler. Avrupalı liderler güvenliği çevresel ve sosyal sorunlara kıyasla önceliklendirmek zorunda. Ancak siyasi kredileri bunun için yeterli mi? Savaşın başlamasından bu yana birçok Avrupa üyesi ülke siyasi sistemlerinin daha istikrarsız hale geldiğini gördü. Avusturya, Özgürlük Partisi'ne verilen destekte büyük bir artış gördü. Fransa, başka bir hükümet çöküşünden sonra neredeyse yönetilemez. İngiltere 4 yıl içinde 8. seçimine giden Bulgaristan kadar hızlı bir şekilde başbakanlar arasında geçiş yaptı. Romanya, Anayasa Mahkemesi'nin TikTok üzerinden yayılan yanlış iddialarla Rusya'nın seçimlere müdahale ettiğine karar vermesi üzerine Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin birinci turunu geçersiz kılmasıyla kaosa sürüklendi. Almanya hükümeti çöktü ve şimdi AfD'nin desteğinde büyük bir sıçrama görüyor. Ukrayna'yı desteklemek için daha fazla sosyal harcama kesilirse daha fazla siyasi ayaklanma olası görünüyor. Avrupa'nın lider boşluğu onu belirsiz bir geleceğe sürüklüyor. Avrupa'nın yaşadığı Trump şokunu atlatmak için İngiltere ve Fransa'nın liderleri öne çıkıyor. İngiltere ve Fransa, Amerika'nın aracılık ettiği bir barış anlaşması durumunda Ukrayna şehirlerine, limanlarına ve kritik altyapıya yönelik gelecekteki Rus saldırılarını önlemeyi amaçlayan bir Avrupa güvenlik gücü oluşturma çabalarına öncülük ediyor. Yetkililer teklifin 30 binden az asker içereceğini, hava ve deniz savunmasına yoğunlaşacağını söylüyor. Önemli bir bilgi de şu: Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve İngiltere Başbakanı Starmer, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile görüşmek üzere Washington'a gidecek. Starmer, Trump'a doğrudan lobi yaparak onu gelecekte Rusya'nın Avrupa'daki güvence gücü rolüne itiraz etmemesi konusunda ikna etmeye çalışacak. Trump, Ukrayna ve Avrupalı müttefiklerini hariç tutarak Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile yakın işbirliği içinde savaşı mümkün olan en kısa sürede sona erdirmek istiyor. Masada AB ve Zelenski olmadan görüşecekler. Trump ve Putin'in kendi ajandaları var. Putin, Trump'ın sabırsız ve manipüle edilebilir olduğuna inanıyor. Rusya'nın dünya ekonomisine yeniden entegre olmasını sağlayacak, Ukrayna'yı kendine bağlı hale getirecek ve Avrupa'yı kendini savunamayacak kadar şaşkın bırakacak bir anlaşma için onu manipüle etmeyi umuyor. Trump'ın güçten etkilendiğini ve sabırsız bir iş insanı olduğunu biliyoruz. Sizce Putin'in kendisini manipüle etmesine izin verecek mi? Stratejik olarak Trump Zelenski'den kurtulmaya kararlı. Bunun için gereken algı çalışmasını hızla yapmaya başladı. Zelenski'yi dünyanın gözünde itibarsız ve etkisiz hale getirip sahneden indirmek ve böylece istediği sonuçlara hızla ulaşmak istiyor. Bu nedenle Rusya'nın işgal etmesine rağmen Ukrayna'yı savaşı başlatmakla suçladı. Zelenski'ye bir anlaşma yapabilirdin diyerek müzakere masasında bir koltuğu hak etmediğini belirtti. Ayrıca %4'lük onay oranına rağmen hala iktidarda olduğu için onu diktatörlükle suçluyor. Bu oranla ilgili önemli bir bilgiyi size programın sonunda vereceğim.
Trump'ın stratejik hedefi milliyetçi aşırı sağın güçlendiği ve bölünmüş bir Avrupa yaratmak. Amerika yönetilebilecek ve rekabet etkisi azalmış bir Avrupa istiyor. Bu hedef yeni değil. Trump'ın eski baş stratejisti Steve Bannon, Avrupa'yı radikalleştirmek için uzun yıllardır aşırı sağcı bir görevde. Bannon, Avrupa Birliği'nin dağılmasını veya en azından etkisinin azalmasını istiyor. Bunu sağlamak için Avrupa'daki milliyetçi ve popülist hareketleri destekliyor, göç karşıtı söylemi güçlendiriyor ve Avrupa Birliği'nin merkezi otoritesini sarsacak politikaları teşvik ediyor. Trump yeni dönemine Rusya-Ukrayna savaşının hızlı bir şekilde sona erdirilmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin Grönland'ı kontrol etmesi ve Avrupa Birliği ile ticaret açığına karşı koymak için tarifelerin kullanılmasını içeren Avrupa politika hedefleriyle başladı. Ayrıca Trump, jeopolitik ve jeoekonomik önemi tartışılmaz olan Arktika'yı istiyor. Amerika'nın Alaska üzerinden Kuzey Kutbu'na yalnızca sınırlı erişimi var. Çin'in Grönland'ın gelişimine dahil olma çabaları ve orada bir Rus denizi üssü olasılığı göz önüne alındığında Amerika'nın Kuzey Atlantik bölgesindeki gelişmeleri kontrol etmesi zorunlu hale geldi ve bu nedenle Grönland birinci stratejik öneme sahip. Trump, Amerika'nın 2. Dünya Savaşı'ndan sonra nesiller boyunca inşa ettiği kurallar ve ittifaklardan tamamen kopmayı hedefliyor.
We want Trump in 28.
Steve Bannon, muhafazakarların yıllık konferansında Trump'ın anayasadaki dönem sınırlamasına aykırı olarak 2028'de aday olmasını istedi ve Nazi selamı yaptı. Trump 3.0'a hazır mısınız? Avrupa ve Trump arasındaki gerilim Türkiye'yi ekonomi, güvenlik ve diplomasi başlıklarında zorlayabilir. Özellikle döviz kurları, ticaret, göçmenler ve vize süreçleri gibi konularda Türk vatandaşlarını doğrudan etkileyebilir. Türkiye'nin bu süreçte denge politikası izlemesi gerekecek. Ayrıca yeniden şekillenen dünyada fırsat ve riskleri iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Daha önce söylediğim o an geldi. Doğruluk kontrolü. Trump, Zelenski'nin onaylanma oranının %4 olduğunu iddia ediyor. Asıl oran %50'nin üzerinde. Size önerim Trump söz konusu olduğunda mutlaka doğruluk kontrolü yapmanız. Trump'ın Avrupa'yı parçalama planını konuştuk. Bu oyunda birden fazla aktör var. Sizce kim kazanacak, kim kaybedecek ve Trump düzeni yıkarken Avrupa nasıl karşılık vermeli?